Ah, buldum. <laughs> Yakalandın. <laughs>
Baktın işte.
Ha?
Baktın.
Aa.
Hile yaptın, baktın.
Hiç de bile bakmadım. Sen gelip böyle kulağımın dibine dibine bağırınca ben anladım sen yanımdasın. Aa, sesini çıkartmasaydın bulamazdım.
Uf, ama oynarken ben çok heyecanlanıyorum. Onun için konuşuyorum böyle hep.
Ee, o zaman ben seni kolayca bulurum. Ne yapayım?
Ne yapacağız? Ha, buldum.
Ha.
Benim de ağzımı bantlayalım.
Ha? Ee, olur, olur. Hadi o zaman.
Yani bantlayalım derken kapatalım demek istemiş.
Ha. Ha, tamam tamam ben anladım. Tamam.
Hadi.
<laughs> Hadi.
Ee, e, dur ben bir tane daha bez getireyim o zaman.
Tamam ben bekliyorum burada.
Bekle bekle, bir şey yapma sakın, gözlerim bağlı.
Bekliyorum.
Hı.
Ay. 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 Ay.
Bu bu bu.
Ya. Canım sen neredesin? Ya. Ya. Ah, gel buraya, yakalayacağım dedim. Ya, yak, ah, ah, işte burada. Yakaladım. Seni kaçarken çıkardığın seslerden dolayı yakaladım. Aa, aklıma çok güzel bir fikir geldi. <laughs> Ay. Ay, boğacım. Neredesin? Bo- Boğacım. Neredesin?
Ay.
Kafam, kafam.
Of.
Nam nam, çok acıdı mı kafan?
Ay. Ay. Yok yok.
Yok, geçti.
Of.
Bir körebe oynayamadık nam nam.
Ne güzel oynayacaktık.
Evet.
Of.
Acaba körebe başka türlü mü oynanıyor?
Ha?
Bilmem ki. Bayan kuşa mı sorsak?
E, tamam, e, soralım hadi gel.
Hadi hadi fırla.
Dikkat et hadi.
Tamam. Kulaklarını elle de kapamak zorunda mıydınız acaba? Hmm, bir sorun bakalım kendinize. Ha?
Ama ama çöp tenekesi devrildi pum diye ses çıktı böyle. Nam nam da duydu.
Evet evet duydum. Bom diye ses çıktı.
E peki senin elin kolun yok mu? Tutamadın mı düşmeden şöyle? Hı?
Ha?
Hiç aklıma gelmedi tutmak.
Ay evet Boğacığım, keşke tutsaydın. O zaman ses duymayayım diye kulaklarımı kapatmak zorunda kalmazdım ki.
Ama zaten ağzımı bağlamıştık Nam Nam. Yine de seslenemezdim ki ağaç var diye.
Ay evet doğru.
Körebe oynarken çok heyecanlanıyorum. <laughs> Hep ses çıkartıyorum. <laughs> Sonra da Nam Nam beni hemen yakalıyor.
Evet. Yani ses nereden gelirse o tarafa doğru gidiyorum ben de. Sonra pat diye yakalıyorum. <laughs>
<laughs>
Ses çıkarmamak için ille de ağzını mı bağlaman gerekiyor? Hı? Bir düşünün bakalım, hadi bir düşünün, çalıştır kafanı.
Ee, e, şey...
Bir düşüneyim bakalım.
E,
Benim aklıma bir şey gelmedi.
e, ya benim de gelmedi.
Elinle şöyle, ha?
Ha.
Böyle bak böyle. Ağzını kapatamaz mıydın? Nam nam ağaca doğru giderken de elini ağzından çekip hı, seslenirdin.
Dikkat Nam Nam! Ay!
Ha? Hı, işte böyle.
Ay şimdi güzelce körebe oynayabiliriz değil mi Boğa?
Evet Nam Nam. Ağız bağlamak da yok.
Ha ha.
Kulak tıkamak da yok.
Evet. <laughs> Ah, Bayan Kuş anne bizimle körebe oynamak ister misin?
<laughs> Evet bayan kuş. Oynamak istemez misin bizimle? He?
Hadi.
Hmm, ben ne istiyorum biliyor musunuz?
Ha?
Şöyle ayaklarımla tıpış tıpış yatağa gitmeyi.
Aa.
Sonra vücudumu böyle yatağa, gözlerimi kapatıp.
Aa. Ha.
Nam Nam.
Efendim.
E, ama bayan kuş uyudu bile.
Hı hı.
Yatağa gitmeden ayakta uyudu.
Evet, evet. Şşt, ses çıkarmayalım da uyusun.
Bı.
Ay!
<laughs>
Ne dedim sana?
Ya boğa.
Evet Boğa. Sus.
Eller, eller, eller. Kollar, kollar, kollar. El.
<laughs> Şarkımı söylüyorsun Cekor'umcuğum.
Şarkı söylüyordum. Sen geldin. Şarkı söylerken geldin hem de.
Eller, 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 dırırırı kollar, kollar, kollar. <laughs> Böyle miydi? <laughs>
Sayılır. Fena değil. Olabilir.
Ha?
Olabilir de, olmayabilir de.
Ha?
Tam da sıra kollardan bacaklara gelmişti. Gelmişti, ne de güzel gelmişti.
Ee, Cekor'umcuğum, sen kollarınla bacaklarını nasıl ayırıyorsun?
Ne demek nasıl ayırıyorsun? Bunlar bacaklar, bunlar da kollar.
Kollar ve bacaklar. Ayırıyorum işte.
E, şey, e, hepsi birbirine çok benziyor da.
Benim adım Cekürüm, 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 Cekürüm.
Ondan. Hı?
Ben ayırırım. Hem kollarımı, hem bacaklarımı, hem de ayaklarımı, ellerimi, burnumu, kulağımı, ağzımı, yüzümü.
Ay gerçekten mi?
Kolların ucunda eller var.
Hı.
Peki ya bacakların ucunda ne var ha? Cevabını biliyor musun, bilmiyor musun? Yoksa bilmeyip de biliyorum mu diyorsun? Çok ayıp.
Şey, ay kafam karıştı. Ayıp olan ne?
Bilmeyip biliyorum demek.
Ha?
Ayıp, çok ayıp. Bilmiyorsan bilmiyorum de. Ayıpladım. Ben söylerim sana, söylerim. Kolların ucunda da eller var derim. Eller.
Yok, kolların ucunda ellerin olduğunu biliyorum da. E,
Dağısı ne? Ne demek dağ?
hı?
Konunun dağ ile ne ilgisi var? Üstelik ayrımı yazılıyor bakalım.
Şey, ben hala senin elin hangisi, hangisi ayağın, bacakların, ben onu bir türlü anlayamıyorum.
Hemen anlatayım, anlatırım. Ne var?
E, tamam işte anlat o zaman.
Hop, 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 hop. Görüyor musun, zıplıyorum. Çok da güzel zıplıyorum.
Hı hı.
Peki neyle zıplıyorum?
Evet.
Bacaklarımla.
Ha, tamam anladım, bacaklarınla.
Hop, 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 hop. Neyin üstünde zıplıyorum peki?
Ee,
Zıplıyorum neyin üstünde? Zıplıyorum ama acaba neyin üstünde?
ye.
Ayaklarımın üstünde. Hop, hop, hop. Bak nasıl da güzel zıplıyorum hem de.
Aferin, gerçekten çok güzel bir zıplayış. <laughs>
Zıplarım tabii, tabii zıplarım. Hop, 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 hop. Bak nasıl zıpladım. Eller, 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 hop, hop. Eller, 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 hop, hop.
Kollar, kollar, kollar.
Hop, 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 hop. Ayaklar, ayaklar, hop, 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 hop.
Kollar, kollar, kollar.
Eller, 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 hop, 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 hop.
Kollar, kollar, eller.
Hop, hop, kollar, ayaklar, hop, hop.
Kollar. Çok güzel.
En sevdiğim şarkı.
Ay Vik Vik'cim bu çok güzel olmuş canım benim. <laughs>
Çok güzel.
Ay neler takmışsın sen bakayım. <laughs>
Vik vik tak ne? Ne?
ee, e, ama e, gözlüğünü gözlerine takacaktın.
Ne?
Hı.
Göz, göz.
Hı. Hı. A, tatlım sen şimdi e, tokanı da yanlış bir yere takmışsın. Aa.
Hmm, toka tak ama ay.
Ya onu da saçına takacaktın.
Saç, saç onu tak saç.
Hı hı. <laughs> Ee, Ama ne, sen şimdi bileziğini de koluna takmışsın canım benim. Bilezik kola takılır. Ta- bileğine takılır.
Bilek.
<laughs> Ya.
<laughs>
Ay canım Bikbik'cim gel. Gel bir düzeltelim onu gel. Gel şöyle güzel güzel yerlerine takacağız. Gel bakalım.
Canım canım.
Ay canım canım gel bakayım. Ah, şimdi ah, önce tokandan başlayalım mı?
Başla.
Hadi bakalım. Evet.
<laughs>
Ay bak ne kadar güzel oldu değil mi? Hepsi yerli yerinde. <laughs>
Güzel güzel güzel.
Evet çok güzel, güzel, çok güzel. <laughs> Uvayla körebe oynamaya kalktık ama bir türlü beceremedik. En sonunda kafamı güm diye ağaca tosladı. Hemen Bayan Kuş'a gitti. Bayan